Selam, ben Tosuncuk, kanalıma hoş geldiniz. Ee, size kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Şöyle ki bizim evdeki internet tam bir gay. Evet, gay. Ee, ve çekmiyor, tamam mı? Ve tatildeydim. Orada da internet çekmediği için bir bok yapamadım. Elimde bir video var ama kanala atamıyorum. Yani editledim ama atamıyorum, öyle söyleyeyim. Çünkü internet yok ve ben çok zorlanıyorum bu durumdan. Yapacak hiçbir şeyim yok. E, ve yarın, yani yarın ya da yarından sonra internet temelli gidiyor. Yani artık bir daha internetim olmayacak. O yüzden bu videoyu bayağı geç e, bir saatte atıyorum. Normalde ben bu kadar geç video atmazdım. E, biraz burada olamayacağım. Ama sizleri çok seviyorum. Ve kesinlikle YouTube'u bırakmıyorum. İnternet olmadığı için gidiyorum. Yoksa ben buradan asla ölsem de gitmem. Ölümü bile çıkartamazsınız. Bay bay. Şimdilik gidiyorum. Tosuncuk kaçar.